Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Android telefonlarda Google Asistan nasıl kapatılır bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Telefonumuzdan Google uygulamasını açalım. Uygulamalara geldik. Bakın en üstte Google diye uygulama var. Telefonunuzdan bu uygulamayı bulun. Bulduktan sonra da açın. Açtığınız zaman karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt köşedeki diğer yazısına dokunun. Sonrasında bu ekrandan da ayarlar deyin. Açılan ayarlar ekranından Google Asistan kısmına girin. Burada sayfayı aşağı kaydırın. Aşağı kaydırdığınız zaman genel diye bir menü göreceksiniz. Bu menüye girin. Bu menüye girdiğiniz zaman bakın en üstte Google Asistan yazıyor. Gördüğünüz gibi bu seçenek şu anda aktif durumda. Bu seçeneği buradan pasif hale getirin. Buradan kapat deyin. Şu anda telefonumuzda Google Asistan'ı kapattık. Fakat telefonun orta tuşuna yani Home tuşuna basılı tuttuğunuz zaman Google Asistan kapalı, Google Asistan'ı açın diye uyarılar gelebilir. Bu uyarıları da nasıl kapatabilirsiniz? Hemen onu gösterelim. Buradan çıkın. Çıktıktan sonra telefonunuzun ayarlar bölümüne girin. Telefonunuzun ayarlarına girdikten sonra buradan uygulamalar menüsünü bulun. Hemen bulalım. Bakın bulduk. Sonrasında bu menüye giriş yapın. Uygulamalar menüsüne girdikten sonra telefonunuzun bu kısmından varsayılan uygulamalar seçeneğini bulun. Bazı telefonlarda bu seçenek direkt uygulamalara girince gözüküyor. Benim telefonumda da bu seçenek sağ üstteki üç noktaya dokununca çıkıyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci sırada varsayılan uygulamalar yazıyor. Bu kısma girin. Bu kısma girdiğiniz zaman buradan asistan uygulaması veya yardım uygulamasını bulun. Şu an gördüğünüz gibi bende asistan uygulaması yazıyor. Eğer sizin ekranınızda yardım uygulaması yazıyorsa ona tıklayın. Üzerine dokunalım. Sonrasında karşımıza cihaz yardım uygulaması geldi. Altında da Google yazıyor. Tekrar üzerine dokunalım. Üzerine dokunduktan sonra bakın burada Firefox, Google, Samsung İnternet gibi seçenekler var. En üstten yok diyelim. Sonrasında geri gelin. Bunu yaptıktan sonra cihaz yardım uygulamasının altında hiçbiri yazdı. Buradan geri gelelim. Aynı şekilde asistan uygulaması da gördüğünüz gibi yok yazıyor. Artık telefonumuzun orta tuşuna yani home tuşuna bastığımız zaman Google Asistan kapalı, Google Asistan açın gibi uyarılar çıkmaz. Gördüğünüz gibi işlem çok basit. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.